Bugün o gün arkadaşlar. Bugün bu gördüğünüz klavyeyle, bu gördüğünüz mouse'la, bu gördüğünüz mousepad'le, bu gördüğünüz bilgisayarla, bu gördüğünüz bir Brawl Stars'la, bu gördüğünüz BlueStacks'te ve benle o video geliyor. Birazdan. Birazdan görüşürüz. Başlıyoruz. Brawl Stars'ı açıyorum. Şu an gördüğünüz üzere Brawl Stars'ı açtım. Hatta tam ekran alıyorum. Şuradan F on bir bile çakacağım. Netleyim. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Maçta görüşürüz. Başladı. Maç başladı. Bundan sonra görüşürüz. Zafer. İlk maçımızı aldık. Birinciyiz. Uhu. Birinci olduğumuzda görüşürüz. Birin ve birinciyiz. Yenilgi. Yenilgi. Zafer. Yenil- Yenilgi. Zafer. Barley. Bu arada Nita da çıktı. Ücretsiz sandık. Hadi be, video için bir kromatik çık. Hiçbir şey çıkmaz zaten. Benim şansıma tüküreyim.
Zafer. Hesaplaşma zamanı. Birinciyiz. Colt. İkinciyiz. Birinciyiz. İkinciyiz. Birinciyiz. Altıncıyız. Birinciyiz. Huh! Ay. İçim çıktı be. yüz saattir oynuyorum. Birinciyiz. Karakteri istiyorum ya. Bakınız. Şu karakteri çok istiyorum. Şuna bak. Basılı tuttuğumda hayvan gibi vuruyor. Sınırsız mermisi de var. Özel gücüne bak. Bunu çok istiyorum ya. Bayağı istiyorum hem de. Bak şimdi bak. Çok güzel karakter. İnşallah çıkar, amin. Bak birinciyiz. Birinciyiz. Huh. Bayağı oynadım ya. Ee, benim böyle bir bin, altı bin falan yapmam için, hatta bin kupa yapmam için yüz kere falan oynamam lazım. yüz kere birinci olmam lazım. Bu birazcık zor olacak. O yüzden burayı keseceğim. Yani keseceğim dediğim. Bayağı bir oynadım yani. Artık yarıya bölmeyi düşünüyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yarısında yarısını yarısını da yarısını da birazdan atıyorum. Yedin beni Brawl Stars.